Hak İş Hatay İl Başkanı ve Özçelik İş Sendikası İskenderun Şube Başkanı Mehmet Güngör, Türk İş, Hak İş ve DİSK'in ortaklaşa yayınladıkları asgari ücret konusundaki bildiriyi açıkladı. Özçelik İş Sendikası'nda yapılan bildiride Hizmet İş Şube Başkanı Mehmet Yetim, Öz Sağlık İş Sendikası Hatay İl Başkanı Fehmi Azboy, Özçelik İş Sendikası İskenderun Şube Mali Sekreteri Veysel Yayla'da yer aldı. Yeni yılda geçerli olacak asgari ücretin salgın koşullarındaki iş ve gelir kayıpları dikkate alınarak insan onuruna yaraşır bir geçim ücreti olarak tespit edilmesi gerektiğini vurgulayan Hak İş Hatay İl Başkanı Mehmet Güngör şu sözlere yer verdi.
Talebimizin arkasındayız. İnsan onuruna yaraşır bir geçim sağlanmalıdır. Türk İş, Hak İş ve DİSK Genel Başkanları yirmi beş Aralık iki bin yirmi Cuma günü Türk İş Genel Merkezi'nde bir araya gelerek asgari ücret konusundaki gelişmeleri değerlendirmiş ve aşağıdaki ortak açıklamanın yapılması kararlaştırılmıştır. İşçiler ve aileleri için insana yakışır yaşam düzeyini sağlayacak bir asgari ücret belirlenmesi milyonlarca işçinin beklentisi ve ortak talebidir. İşçilere aileleriyle birlikte yeterli yaşam şartlarını sağlayacak bir ücretin güvence altına alınması günümüz yeni Covid on dokuz salgın döneminde daha da önem kazanmıştır. Üçlü yapıda çalışmalarını sürdüren Uluslararası Çalışma Örgütü asgari ücret düzeyinin belirlenmesinde işçilerin ve ailelerinin ihtiyaçlarının dikkate alınması gerektiğini önemle belirtmektedir. Asgari ücret işçilerin aileleriyle birlikte geçimini sağlayacak ücrettir. Tüm aile bireylerinin hakkı vardır. Pazarlık konusu asla edilmemelidir. Asgari Ücret Tespit Komisyonu tarafından görev verilen Türkiye İstatistik Kurumu'nca bekar bir işçi için hesaplanan yaşama maliyeti Kasım iki bin yirmi ayı itibariyle net iki bin yedi yüz doksan iki Türk lirasıdır. Açıklanan bu tutar da aile unsuru yoktur, dikkate alınmamıştır. iki bin yirmi Aralık ayında gerçekleşecek fiyat artışı ile asgari ücretin geçerli olacağı iki bin bir, iki bin yirmi bir yılı muhtemel fiyat artışları da bulunmamaktadır. Bütün bu unsurları, unsurları kapsayacak bir asgari ücretin tüm bir yıl boyunca kesintiler nedeniyle azalma olmadan işçinin eline geçmesi sağlanmalıdır. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda belirleyici olan hükümetin tutumudur.
Geçmiş kimi yıllarda olduğu gibi hükümetin tercihini iktisaden dar ve sabit gelirli kesimler için kullanmalıdır. İnsan onuruna yaraşır bir geçimi sağlayacak bir asgari ücretin yürürlüğe girmesi için tüm imkanlarını seferber etmelidir. İşçi temsilcileri insan onuruna yakışır bir düzeyde asgari ücret belirlenebilmesi için komisyon çalışmaları sırasında temel alınması gereken ilkeleri belirlemiş ve kamuoyu ile paylaşmıştır. üç İşçi Konfederasyonu dört Aralık iki bin yirmi günü ortaklaştırdıkları insan onuruna yaraşır bir asgari ücret belirlenmesi talebinin arkasında durmaktadır. Çalışanların kabul edeceği, işçilerin mutlu olacağı bir asgari ücret ancak bu şekilde mümkün olacaktır. Hükümet ve işveren asgari ücretle ilgili tekliflerini kamuoyuyla paylaşmalıdır. Saygılarımla teşekkür ediyorum.
Diline sağlık.